Merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde hücre zarı ile alakalı olimpiyatlarda çıkmış olan soruları çözeceğiz. E, tabii bütün hücre zarı ile alakalı çıkmış sorular değil. ÖABT düzeyinde olduğunu düşündüğüm bazı soruları aldım buraya. Burada onları çözeceğim. E, bu videoları izleyen öğrenciler oluyor, olimpiyatlara hazırlananlar. Onların da bilgisi olsun bu konuda. E, yine onlara bir ayrı bir tavsiyem, ÖABT'de çıkmış olan biyoloji sorularını da çözebilirler olimpiyatlara hazırlanırken. Şimdi soruları çözmeye geçelim. Ee, ilk sorumuz e, insan karaciğerinde sentezlenip kana verilen kolesterolün vücut hücrelerine aşağıdaki yollardan hangisi de girer? Bu soru direkt bilgi sorusu arkadaşlar. Kolesterolün bizim direkt bunu reseptör aracılığı endositozla taşındığını bilmemiz gerekiyor. E, bunu daha önce ÖABT'de de zaten sormuştu e, ÖSYM. E, şimdi bu neydi reseptör aracılığı endositoz? E, bu moleküller hücre zarındaki reseptörlere bağlanarak içeriye alınıyorlardı. Kolesterol de biliyorsunuz kanda lipoprotein olarak e, taşınıyor. Bu lipoproteinler reseptörlere bağlanarak vezikül oluşturulup içeriye alınıyor. Yani cevap B olacak. Evet, diğer sorumuz hücre zarında yer alan karbonhidratlar için aşağıdakilerin hangisi doğru değildir demiş. <clears throat> Yani bu soru kökünün doğru değildir diye vermekten ziyade ya hangisi yanlıştır diye sorulsa daha doğru olacağını e, düşünüyorum. Hangisi yanlıştır demiş. Şimdi karbonhidratlarla alakalı şunları bilmemiz gerekiyor. Bunlar zarlarda e, lipidlerin lipitlere bağlı olarak veyahut da proteinlere bağlı olarak bulunuyorlar ve hücrelerin birbirini tanımasında görev alıyorlardı. Hani doku uyuşmazlığı vesaire bunlardan bahsetmiştik konu anlatırken. Yine e, kan hücrelerinin farklı olmasının sebebi zar, e, zar üzerindeki karbonhidratların çeşitliliğiyle alakalıydı. Yani zar üzerindeki karbonhidratlar, yani glikoproteinler, glikolipidler, bunlar hücreye kimlik e, veriyorlardı. Kimliği, hücrenin kimliği gibidirler. Şimdi bakalım, çoğu proteinlere bağlı olarak yer alır. Doğru. Bu moleküller hücrelerin birbirini tanımasında önemlidir. Evet, bundan bahsetmiştik. Karbonhidratlar proteinlere Golgi aygıtında eklenir demiş. Bu C şıkkı hücre organelleriyle alakalı bir bilgi. Hani buradaki bilgi. E, biliyorsunuz e, kar, glikoprotein sentezi granüler endoplazmik retikulumda oluyor. Oradan gelen e, bazılarının da Golgi'de değiştiriliyor biliyorsunuz. Burada bazı monosakkaritler çıkarıp başka karbonhidratlar e, Golgi'de e, ekleniyor. Golgi'de de paketleme yapıldığı için, tasnif yapıldığı için. Yani aygıtında eklenir e, şıkkı, Golgi aygıtında eklenir şıkkı doğru olacak. E, zarda yer alan karbonhidratların çeşitliliği sınırlıdır demiş. Bu yanlış. E, sınırlı değil tabii ki. E, bununla alakalı da bilgi vermiştik. Bunların çeşitliliğiyle alakalı. Hatta aynı türden olan canlıların e, karbonhidratların arasındaki farklı olduğu gibi hatta bir organizmanın kendi hücrelerinin arasındaki karbonhidratları da birbirlerinden farklı olabiliyor. Yani bayağı bir çeşitliliği var. Hücreye antijenik özellik kazandırırlar. Bu da doğru olacak. Yani bize yanlışı sorduğu için cevabımız Denizli olacak.
Kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşıma için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Her ikisinde de A T P kullanılır. Yani enerji kullanılır demiş. Kolaylaştırılmış difüzyonda biliyorsunuz A T P kullanılmıyor. Taşıyıcı proteinler kullanılıyor ve her ikisi de bunların küçük moleküllerin taşınmasında görev alıyor. Aktif taşıma konsantrasyon gradiyentinin zıttına doğru küçük moleküllerin taşınmasında. Kolaylaştırılmış difüzyonda e, konsantrasyon gradiyenti de var tabii ki ama çift yönlü de olabilir. Hangi tarafta daha fazlaysa maddenin derişimi. Fakat kolaylaştırılmış difüzyonu taşıyıcı protein, kanal proteini olmalı. Aktif taşımada kesinlikle taşıyıcı proteinler olması gerekiyor. O yüzden A şıkkı her ikisinde de A T P kullanılır yanlış olacak. Yani aktif taşıma da A T P kullanılır fakat kolaylaştırılmış difüzyonda kullanılmaz. Her ikisi de taşıyıcı moleküllere gereksinim duyar demiş. Bu doğru olacak. Bize de zaten doğru olanı soruyor. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Diğer şıklara baktığımızdan her ikisinde de tek yönlü madde taşınımı gerçekleşir. Yanlış. Yani madde yönünün farkı yok. Ee, dediğim gibi madde ne tarafa taşınmak isteniyorsa ikisinde de e, tam zıt yönüne de taşınabilir. Madde miktarı arttıkça her ikisinin hızı sürekli olarak artar demiş. Bu da şöyle. Yani bir kere madde miktarı aktif taşımada önemli değil. Konsantrasyon gradiyenti zaten zıttına, zıt tarafına e, gönderiliyor. Kolaylaştırılmış difüzyonda da madde miktarı arttıkça, yani bunda hız sürekli artmaz. Bunu da anlatmıştık. Yani belli bir seviyeye kadar gelip duruyordu. Bu da bunun sebebi de e, taşıyıcı proteinlerin sınırlı olmasıydı. Her ikisiyle de zarda çözünebilen moleküller taşınır demiş. Yani zarda çözünebilen moleküller zaten direkt zardan geçerler. Kolay, e, taşıyıcı proteinleri kullanmazlar. O yüzden E şıkkı da yanlış. Bize doğruyu sorduğu için burada doğru olan her ikisi de taşıyıcı moleküllere gereksinim, duy-, gereksinim duyar olacak. Diğer bir soru, altmış üçüncü soru, aşağıdakilerden e, hangisi hücre zarının yapısında bulunan integral proteinlerin özelliklerinden biridir? İntegral proteinleri biliyorsunuz hücre zarının e, hidrofobik kısmında bulunuyorlar gömülü halde. Bunların e, zarı baştan başa kat edenleri çeşitleri ise transmembran proteinleri olarak e, söyleniliyor. Bunlar e, zar içerisinde hareketliler, yanal, yan şeklinde hareket edebiliyorlar ama yavaş bir şekilde hareket edebiliyorlar. E, onun dışında transmembran proteinleri işte kanal proteinler olabiliyor, iyon proteinler olabiliyor, iyon geç, iyon, iyon kanalları olabiliyor. Taşıyıcı proteinler olarak görev alabiliyorlar. Şimdi bakalım. Lipid tabakası içinde hareketsizdir demişler. Hayır, yanal bir şekilde hareket edebilirler. Lipid tabakası içinde karbonatlarla birleşmiş halde bulunurlar demiş. Hayır, integral proteinleri karbo-, karbonatlarla birleşmiş halde bulunmazlar. Lipid tabakası içinde yanlara doğru hareket ederek yer değiştirebilirler. Az önce de ifade etmiştim. C şıkkı doğru olacak. Dışa ve içe doğru hareket edebilirler. Fakat yanlara doğru yer değiştirmezler. Tam tersi. Dışa ve içe doğru hareket edemezler. Yanlara doğru hareket ederler. E şıkkında da lipid tabakası içinde içten dışarıya doğru hareket edebilirler demiş. Bu da yanlış ama ben burada bu soruda Proteinlerin yanal hareketine, e, yani şıklardan onu anlıyoruz. Yanal hareket ettiğini bizim bilmemizi istiyor. Evet, diğer bir soruya geçelim. Aşağıdaki seçeneklerden hangisindeki maddeler endositoz ve egzositoz ile hücre zarından içeri girip çıkabilirler demiş. Endositoz ve egzositoz büyük moleküllerin hücre içerisine girip çıkması olayı. Endositozda içeriye, egzositozda dışarıya salgılanma meydana geliyordu. Büyük moleküllerden kasıt, kasıt işte proteinler, yağ damlacıkları da bunların içerisine girebilir, polisakkaritler. Şimdi şıklardan bunları arayacağız. A şıkkında proteinler, amino asitler ve monosakkaritler demiş. Proteinler olur, evet, ama amino asitler ve monosakkaritler olmaz. Bunlar küçük yapılı moleküller ve kolaylaştırılmış difüzyonla zardan geçebilirler. Yağ damlacıkları, gazlar ve yağ asitleri. Burada gazlar ve yağ asitleri de yine e, bunlar difüzyonla geçerler. Yağ asitleri ve gazlar. E, hidrofobik olduğu için yağ asitleri, gazlarda gaz olduğu için e, zardan geçebilirler. C şıkkında proteinler, yağ damlacıkları ve polisakkaritler. Bunlar evet endositoz ve egzositozda ne yaparlar? Hücre içine girip çıkabilirler. E, C şıkkı yani cevabımız şu an öyle gözüküyor. Yağ damlacıkları, su ve inorganik iyonlar. Burada da su yine kolaylaştırılmış difüzyon aquaporinlerle geçiyor. İnorganik iyonlar demiş. İyonların geçişi de mesela yine iyon kanallarıyla kolaylaştırılmış difüzyonla oluyordu yüklü olanlar. E, polisakkaritler demiş. Bunlar olur ama monosakkaritler ve su kolaylaştırılmış difüzyonla olacak. Bunlar olmaz. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Şimdi iki bin üçte çıkmış bir soru. Soğuğa duyarlı bir bitki düşük sıcaklıklara kısa sürelerde maruz bırakılarak soğuğa alıştırılırsa hücre zarının yapısında oluşan esas değişiklik aşağıdakilerden hangisidir? E, bu soru güzel. Burada aslında zardaki akışkanlıkla alakalı bir soruya dolaylı anlamda bir soruyor zarın akışkanlığını. Güzel bir hikayeleştirmiş yani. Campbell da bununla alakalı tabii ki bahsediyor. Soğuğa duyarlı bitkilerin hücre zarındaki adaptasyonlarını falan da bahsediyor orada. Şimdi arkadaşlar düşük sıcaklıklarda biliyorsunuz zarın akışkanlığı ne oluyor? Ee, azalıyor, katılaşıyor. Bundan dolayı bitkiler de zarın akışkanlığını arttıracak şekilde adaptasyonlar geliştiriyorlar. Zarın akışkanlığını arttıracak şeyler neler? Ee, zardaki fosfolipitlerin e, doymamış, doymamış yağ asitlerinin olması, yani doymamış hidrokarbon kuyruklarına sahip olmaları bu zarın akışkanlığını ne yapıyor? Arttırıyor ve e, sıcaklığı daha da aşağı düşürüyor. Donma sıcaklığını aşağı düşürüyor. Diğer bir şey de kolesterol olması. Kolesterol de ne yapıyor? Zarın akışkanlığını düşürür fakat donma sıcaklığını da düşürür. Şimdi biz şıklarda bunu arayacağız. Esas değişiklik dediği için. Şimdi membran potansiyeli azalır demiş. Bu zar potansiyelinin soğuklukla alakası yok.
Ee, burada baktığımız zaman protein miktarının artması demiş. Protein miktarının da zarın akışkanlığıyla bir alakası yok. Büyük moleküllü glikolipidlerin oranı artar. Yine glikolipidlerin de zarın akışkanlığından ziyade e, demiştik yani glikolipidler ve proteinler e, ne yapıyorlardı? Zarlara kimlik e, görevinde oluyorlar. Yani birbirlerini tanımasında. Yine membran potansiyeli yani zar potansiyeli artar veya azalır. Bu elektriksel yük herhangi bir soğuğa duyarlılık sağlamıyor. Ee, burada bizim cevabımız ne olacak? Doğma, doymamış yağ asitlerinin oranı olacak. Bunlar hidrokarbon kuyruklar biliyorsunuz çift bağlar olduğu için böyle dirsek şeklinde akışkanlığı ne yapıyorlar? Arttırıyorlar. Aynı zamanda düşük sıcaklıklarda donmaya, donmaya kadar iniyor. Sıcaklık düşüyor yani. Cevabımız Bursa olacak. Evet, diğer bir soru iki bin beşte çıkmış olan aşağıdaki olaylardan hangisinde bir madde hücre zarındaki seçici özel bağlanma bölgesine tutunduktan sonra hücre içerisine alınır? Yine direkt bir bilgi sorusu. Bu direkt ne olacak? Reseptör aracılı endositoz olacak. Bir tek onda reseptör seçici özel bağlanma bölgesine tutunduktan sonra içeriye alınıyordu. Mesela kolesterol örneğini vermiştik. Burada otofagositoz ne? Otofajinin diğer ismi olması gerekiyor bu. Otofagositoz hani lizozomda birleşip bazı organellerin parçalanması olayı. Evet, şimdi diğer bir yılın iki bin sekiz yılının sorularını çözelim. Hayvan hücrelerinde kural olarak aşağıdakilerin hangisi için aktif taşıma mekanizması geliştirilmemiştir? Yani hangisi aktif taşıma değildir diye soruyor. Baktığımız zaman bunların içerisinde karbondioksit direkt gözümüze çarpıyor. Karbondioksitler gaz biliyorsunuz. Gazlar nasıl taşınırlar? Basit difüzyonla taşınırlar. O yüzden cevabımız Diyarbakır olacak. Bir hayvan hücresi plazma zarının dış yüzeyinde yer alan oligosakkaritlerden yoksun bırakılacak olursa aşağıdaki işlevlerden hangisinin yerine getirilmesine sorun çıkması beklenir? Oligosakkaritler dediği işte karbonhidratların bir çeşidi. Bunlar karbonhidratlar, zardaki karbonhidratlar ne işe yarıyordu? Hücrelerin birbirini tanımasında görev alıyorlardı. Şimdi eğer bunlar yoksun olursa ne olur? Hücrelerin birbirini tanımasında sorun çıkması beklenir mi? Beklenir. Şimdi şıklara baktığımız zaman da bunu hangisinde söylüyor? B şıkkında söylüyor. Hücrelerin birbirini tanımasında ne olacak? Sıkıntı olacak. Aşağıdaki moleküllerden hangisi lipid çift tabakasını basit difüzyon ile geçebilir? Şimdi basit difüzyonla geçebilmesi için gaz halinde olması gerekiyor. Küçük, küçük molekül olması gerekiyor. Küçük moleküller içerisinden de e, zarda çözünebilecek maddelerden olması lazım. Zarın yapısında biliyorsunuz ne vardı? Fosfolipidler vardı. Ve bunlar hidrofobiklerdi orta kısmı. Buradan geçebilmesi gerekiyor. E, oradan geçebilecek moleküllerde polar olmayan apolar moleküllerdi. Şimdi şıklara baktığımız zaman zaten büyük olanları direkt elememiz gerekiyor. Bunlar büyük olanlar zaten basit difüzyonla geçemezler. Küçükler içerisinde de Polar olmayan moleküller basit difüzyonda ne yapabilir? Geçebilir. Mesela su polar moleküldür, küçüktür. E, basit difüzyonda ne yapamaz? Hücre zarından geçemez. Daha doğrusu geçer ama çok yavaş geçer. Burada bize demek istediği hani hangisi daha kolay bir şekilde, rahat bir şekilde basit difüzyonda geçer onu soruyor. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Diğer bir sorumuz yetmişinci soru. Hücre zarından madde alışverişi yapılırken aşağıdaki olaylardan hangisinde taşınan madde için özgürlük söz konusu değildir? Yani özgürlük söz konusu olmaması için taşıyıcı proteinin e, kullanılmaması lazım. Biliyorsunuz taşıyıcı proteinlerin kullanıldığı taşımalarda özgürlük söz konusu oluyordu. Şimdi kolaylaştırılmış difüzyonda evet, yani mesela glikozu taşıyan taşıyıcı protein fruktozu taşımıyordu. Aktif taşımada da aynı şekilde so- sodyumun pompalandığı e, protein mesela işte atıyorum potasyumu ne yapmıyor? Kabul etmiyor. Bunun gibi. Ne birlikte taşıma dediği şey de kotransport. Bu da primer aktif taşıma, sekonder aktif taşımada görmüştük. Bunda da yine taşıyıcı proteinlerin olması gerekiyor. E, pinositoza baktığımız zaman pinositoz sıvı moleküllerin içeriye alınması. Bunda herhangi bir taşıyıcı protein görev almıyor. O yüzden bunda özgürlük söz konusu değildir diyebiliriz. Reseptör aracılığı ve endositoz zaten adı üzerinde. E, hangi molekülse o reseptöre bağlanıyor. Kendisine özgü olan reseptöre bağlanarak içeriye alınıyor. Yani cevabımız Denizli olacak burada. Diğer bir soru, sekonder aktif taşıma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi sekonder aktif taşıma neydi? Ona bir şey yapalım, e, değinelim. Şimdi mesela şu hücre zarı olsun. Bu hücre zarında e, şurada taşıyıcı proteinimiz olsun. Mesela bir tane protein pompamız var. Hidrojenin e, mesela protein pompası. Burada tabii ki e, içerisi eksi yüklü, dışarısı artı yüklü. Yani hidrojenler burada zaten fazla. Ne yapılıyor? A T P'nin harcanmasıyla, e, burada A T P'nin harcanmasıyla hidrojenler dışarıya pompalanıyor. Bu primer aktif taşımaydı. Bunların burada oluşturmuş olduğu, e, yani hidrojenler burada birikiyorlar bu şekilde. Oluşturdukları elektriksel yük, işte iyon konsantrasyonunun verdiği enerjiyle burada hidrojenle beraber mesela bitkilerde sükroz, şöyle biraz şey çiziyorum ama yani söylediğime siz dikkat edin. Sükroz birlikte hidrojenle ne yapıyor? İçeriye giriyor. Çünkü buradaki hidrojenlerin sayısı fazla, ne yapıyorlar? Difüzyonla içeriye giriyorlar. Birlikte sükrozu da alıyorlar. Biz şu ikinci kısma sekonder aktif taşıma diyoruz. Sekonder aktif taşımada ne olmuyor? A T P dolaylı, e, direkt olarak kullanılmıyor. Dolaylı olarak kullanılıyor. Şimdi yine bunlar böyle aynı şekilde ne yapıyor? Bu şekilde gelmeleri, aynı yönde olmaları bunların simport diye adlandırıyoruz. İşte iki madde zıt yönde taşınıyorlarsa bunlara antiport diyoruz. Onun dışında başka tek bir madde tek bir yönde taşınıyorsa ona da uniport diyorduk.
Demiş ki hangisi söylenemez sekonder aktif taşıma ile alakalı? Maddeler aynı yönde taşınabilirler. Evet. İki madde aynı anda zıt yönde taşınabilir. Evet. Ee, mesela sodyum potasyum pompasını düşünün. Gerekli enerji A T P'nin hidrolize olmasından sağlanır. Bu yanlış olacak. Gerekli enerji A T P'nin hidrolize edilmesinden sağlanmaz. Bu dolaylı yoldan olandı. Gerekli enerji buradaki iyon konsantrasyonundan, elektriksel yükten kaynaklanıyor. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Buna dikkat edelim. Bu güzel bir soru ÖABT için. Evet, iki bin sekiz ile alakalı sorular bunlar. Evet, iki bin dokuz yılında çıkmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi hücre zarı hücre zarı proteinlerinin işlevleri arasında yer almaz? Daha önce Ö A B T'de de çıktı zar proteinlerinin işlevleri. Enzimatik aktiviteleri, aktiviteleri vardı, taşınma aktiviteleri vardı. Onun dışında işte hücrelerin birbirini tanımasında, hücre dışı matrikse tutunmada görevleri vardı. Bunun gibi. Onun dışında şöyle bir görevleri yoktu. Yani hücre zarının akışkanlığını ayarlamak gibi bir görevi yok. Yani bu hücre zarının akışkanlığını ayarlamasında kimler görev alıyordu? E, doymamış yağ asitleri ve kolesterol. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bunu daha önce ÖABT'de de bize sordu. iki bin on iki yılında taşıyıcı proteinlerle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bir soru sormuş. Bakalım, bazı taşıyıcı proteinler belirli bir molekülün geçişini sağlayan hidrofilik kanal işlevi görür. Doğru. Taşıyıcı proteinler biliyorsunuz iyon proteinleri ya da kanal proteinleri olarak çeşitleri vardı. Kanal proteinleri de bir kanal oluşturuyorlar ve hidrofilik bileşiklerin geçmesini sağlıyorlardı. Bazı taşıyıcı proteinler iyon ya da molekülleri fiziksel olarak taşır. Bu da işte iyonlar, iyon kanalları mesela kapalı kapılı oluyorlardı bunlar. O şekilde geçiyordu ve bunlara herhangi bir elektriksel yük veyahut da herhangi bir kimyasal uyarıyla açılıyorlardı. Burada ve biçim değiştiriyorlardı. Fiziksel olarak taşınır dediği bu. Yani bu da doğru. E bize yanlış olanı soruyor soruda. E, polar moleküller taşıyıcı proteinler aracılığıyla lipid zardan taşınır. Bir önceki soruda da söylemiştik. Polar moleküller zardan kolayca geçemezler. Taşıyıcı proteinlerle ne yaparlar? Geçerler. Taşıyıcı proteinler integral proteinlerindendir. Doğru. Zaten zarda iki çeşit protein var. İntegral proteinler bir de periferal proteinler. Periferal proteinler e, genellikle hücre, integral proteinlerin yüzeylerinde oluyor. İntegral proteinleri de transmembran proteinleri, taşıyıcı proteinleri olarak görev alıyorlar.
Taşıyıcı proteinler taşınacak moleküle özgül değildirler demiş. Tam tersi, taşıyıcı moleküle ne olacaklar? Özgül olacaklar. Öbür türlü her molekülü ne yapamıyorlar? Taşıyamazlar yani. Yine tekrar söyleyelim. Glikozu taşıyan bir taşıyıcı protein ne yapmaz? Pro-, e, fruktozu taşıyamaz. Evet, iki bin on birde çıkmış sorular. Canlıların hücre zarlarındaki akışkanlığın belirlenmesinde aşağıda sıralanan faktörler etkili olmaktadır demiş. Buraya bazı faktörler vermiş. Soruya geçersek, kışlık buğday gibi oldukça soğuk koşullara maruz kalan türlerde hücre zarının akışkanlığının korunması son derece önemlidir. Şunu şuradan vurgulayıcı yapalım. Bu kışlık buğday kitapta örnek olarak veriyor bunu zaten. Bu bitkilerin çok soğuk koşullarda hücre zarlarındaki akışkanlığı sağlamak için yukarıda verilenlerden hangisini ve hangilerini gerçekleştirmiş olmasını beklersiniz. Zar akışkanlığı dediği için dediğim gibi kolesterol olacak, doymuş yağ asitleri olacak. Bir de yani burada ekstra olarak hani kitapta yok, onu da söyleyelim. Kısa zincirli yağ asitlerinin olması da yine zar akışkanlığını arttırır. Bakıyoruz şimdi burada. Hücre zarındaki doymamış yağ asidi miktarının artmış olması, evet. Hücre zarındaki doymuş yağ asidi miktarı olmaz bu. Ee, hücre zarındaki kısa zincirli yağ asidine sahip fosfolipitlerin artmış olması, evet. Uzun zincirli yağ asidine sahip olması, hayır. Zarda bulunan kolesterol miktarının artmış olması, evet. Yani cevabımız Edirne olacak. Hayvan hücresinde zar proteinin önemli işlevlerinden birisi madde taşınımıdır. Glikozun sindirim kanalından hücre içerisine alınması, bu sekonder aktif taşımaydı. Sodyum iyonlarının eşlik ettiği birlikte taşınma olarak olan olarak soru çıkmamış. Ya kotransport ile gerçekleşmektedir. Bu olayla ilgili olarak verilmiş olan aşağıdaki ifadeler hangisi doğru değildir demiş burada bize. Şimdi bu süreçte sodyum iyonları zardan dışarıya pompalanarak elektrokimyasal gradient farkı oluşmasına yol açar. Doğru. Zaten bu gradient farkının oluşmasıyla glikoz içeriye alınıyor. Bize doğru değildir, yanlışı soruyor. Hücre içi glikoz düzeyi yüksek olsa bile birlikte taşıma olayında glukoz hücre içerisine taşınır demiş. Hücre içi glikoz düzeyi yüksek olsa bile birlikte taşınma olayında. Zaten hücre içindeki glikoz düzeyi yüksek, dışarıdan glikoz bu şekilde alınıyor diye biliyorum ben. E, sodyum iyonlarını hücre dışına pompalayan pompa eş zamanlı olarak glukozu hücre içerisine verir. Hayır. Bunlar eş zamanlı olarak gerçekleşmezler arkadaşlar. Sodyum iyonlarının dışarıya pompalanan pompa eş zamanlı olarak glikozu hücre içine vermez. Yani eş zamanlıdan ziyade aynı pompayla içeriye verilmez. Proteinle, taşıyıcı proteinle bunlar taşınmazlar. Sodyumlar dışarıya çıkar. Diğer yandan e, Glikoz içeriye giriş yapar. Sodyumlarla beraber içeriye giriş yapar ama bu aynı protein değil yani. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. iki bin on üçte çıkmış bir soru. Hayvan hücresi zarında yer alan lipid, protein ve karbonhidratların zardaki işlevleriyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir sorusu. Bakalım. Zarda yer alan proteinlerin bir kısmı taşımada iş görür. Doğru. Zarda yer alan lipidler zarın geç-, seçici geçirgenliğinde belirleyicidir. Doğru. Yani zarın lipidlerden herkes geçemiyor hidrofobik olduğu için. Zarda bulunan proteinlerin bir kısmı reseptör işlevi görür. Doğru. Hormonlar mesela buradaki reseptörlere bağlanarak hücreleri uyarabiliyor. Zarda yer alan karbonhidratlar hücre tanınmasında görevlidir. Doğru. Bunun kaçıncı defa bahsediyoruz bundan. Zarda bulunan proteinler zarın geç-, seçici geçirgenliğinde rol almaz. Hayır. Yani bütün işte aktif taşımayı falan çöpe mi atıyorsun? Yani bunu söyleyerek kolaylaştırılmış difüzyon vesaire bunlar ne yapıyor? Zarın seçici geçirgenliğine görev alıyorlar. Evet, iki bin on üçte çıkmış diğer bir sorumuz. Burada bize bir taşıma şeklini vermiş. Ee, sekonder aktif taşıma, primer aktif taşıma. Sükrozun içeriye alınması, sodyumun, e, dışarıya atılıp hidrojenin içeriye alınması bu şekilde. Yine proton pompasını vermiş. Yukarıdaki şemada gösterilen A B C taşıyıcıları için, e, aşağıdaki hangisi söylenemez? A B C taşıyıcıları aktif taşıma yapmaktadır. Bu doğru olacak. Hepsi aktif taşıma yapıyor. Burası primer aktif taşıma. Bunlar sekonder aktif taşıma, şu ikisi. Bu simport, bu uniport olarak geçiyor. Hidrojen iyonları aktif taşınırken sükroz ve sodyum iyonları pasif taşınmaktadır demiş bize. Bu yanlış. Sodyum, sükroz ve sodyum iyonları sekonder aktif taşımayla taşınıyorlar burada. Bize hangisi söylenemez dediği için doğru cevabımız Bursa olacak. iki bin on beşte çıkmış olan soru, çift tabakalı bir membranın akışkanlığı aşağıdakilerden hangisiyle arttırılır? Yine zar akışkanlığı ile alakalı bir soru arkadaşlar. Sıcaklıkta bir artış, sıcaklığın artması ne yapar? Zarın akışkanlığını arttırır. E, yağ asit zincir uzunluğunda bir artış olmaz. Yağ asitlerin çift bağlarında sayısında bir artış. Yani çift bağların sayısında artış ne demek? Doymamış yağ asitleri anlamında oluyor. Bu da olur. Fosfatidiletanolamin yüzdesinde bir artış. Bu da farklı bir fosfolipid arkadaşlar. Bu e, zar akışkanlığını arttırmıyor. Tam tersi azaltıyor. Ee, yağlı asit yan zincirlerine su bağlanması demiş. Bu da herhangi bir artışla alakalı bir şey yapmaz. Cevabımız Edirne olacak. Evet, iki bin on sekizde çıkmış bir soru. E, aşağıda bitkilerde bazı maddelerin zardan geçmeleri ve geçememe durumları verilmiştir. Baktığımız zaman bunun hangileri doğru demiş. Baktığımızda burada A B C'de zardan geçebiliyorlar. Direkt difüze oluyorlar. E F difüzyon yapamıyorlar. Bunlarla alakalı hangileri doğrudur demiş. Bize burada soru bunu soruyor. A B moleküllerinden birisi Ee, birisi oksijen, diğeri karbondioksit olabilir. Yani olabilir mi? Olabilir. Zardan direkt geçtikleri için. D molekülünün su olma ihtimali yoktur demiş. Ee, şimdi bakıyoruz buradan direkt difüze oluyor. Ama burada ihtimal yoktur demiş. Olabilir arkadaşlar. Su da difüzyon olabilir ama yavaş bir şekilde geçiyordu. O yüzden bu yanlış. E F moleküllerinden biri glikoz, diğeri bir iyon olabilir. Doğru. Glikoz zardan difüzyon olmuyor. Yine iyonlar da bu şekilde difüzyon olmuyor. Kolaylaştırılmış difüzyonla geçiyorlar. O yüzden bu e, öncül de alıyoruz. F molekülleri hücreye kolaylaşmış difüzyonla alınamaz demiş. Yani bu alınam, alınabilir de bilmiyoruz nasıl alındığını. Çünkü direkt geçenler tarafından vermemiş. Alınamaz dediği için bu yanlış. A molekülü hücreye basit difüzyonla girebilir demiş. Bu da doğru. Zaten direkt geçiyor. Demek ki basit difüzyonla bu ne yapabilir? Hücreye girebilir. Doğru cevabımız Denizli olacak. Evet, iki bin on dokuzda çıkan bir soru. Vurgulacıyı seçelim. Şimdi burada hangisi eşleşme doğrudur diye soruyor. Kolaylaştırılmış difüzyon, taşınan madde, iyonlar, amino asit, şekerler doğru. Membran gerekliliği var mı? Evet. Enerji ihtiyacına gerek var mı? Hayır. Kolaylaştırılmış difüzyonda enerji ihtiyacı olmaz. Konsantrasyon gradiyenti ile hareket yönü belirlenir. O yüzden A yanlış. Basit difüzyon gazlar ve katılar demiş. Yani hidrofobik olanlar, katılardan kastı o. Membran gerekliliği hayır. Ee, yani taşıyıcı proteinlere vesaire ihtiyaç yok. Enerji ihtiyacı hayır, tamam doğru. Konsantrasyon gradiyentiyle evet doğru. Bu tamamen doğru. Burada herhangi bir yanlışımız yok. Cevap B olacak. Ozmoza bakıyoruz. Ozmozda su ve katılar demiş. Katı zaten olmaz. Enerji ihtiyacı zıt demiş. Konsantrasyon gradienti zıt da değil. Aktif taşıma, iyonlar, amino asitler, şekerler. Membran gerekliliği hayır demiş. Bu yanlış. Enerji ihtiyacı var. Konsantrasyon gradienti zıt demiş. Tamam. Endositoz, büyük moleküller, membran gerekliliği evet. Enerji ihtiyacı hayır demiş. Konsantrasyon gradienti de yanlış olacak. Evet arkadaşlar, çözeceğimiz son soru da buydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.